Çocuklar, bugün sizinle Mustafa Kemal Atatürk ve Çocuklar adlı hikayeyi okuyacağız. Mustafa Kemal Atatürk, Selanik'te pembe boyalı bir evde dünyaya geldi. Küçükken uslu bir çocuktu. Sütünü içer, erken yatar, güzel güzel uyurdu. Her zaman tertemiz giyinirdi. Oyun oynarken bile kıyafetlerini kirletmemeye çalışırdı. Arkadaşlarıyla hiç kavga etmezdi. Komşuları onu çok severdi. Kendi çocukları, çocuk, çocuklarına hep onu örnek gösterirdi. Siz de Mustafa Kemal gibi olun derlerdi. Büyüdü, Atatürk oldu. Kendisinin de çocuk olduğu günleri hiç unutmadı. Bugünün küçükleri, yarının büyükleri diyordu. Çocuklar büyüyecekler, ülkemizi onlar yönetecekler diyordu. Çocukları o kadar severdi ki sevdiği insanlara hep çocuk derdi. Kimseye Nuri, Salih, Latife diye ismiyle seslenmezdi. Anne baba yaşında bile olsalar hepsine çocuk diye çağırırdı. Çocuklar hiçbir zaman sen çocuksun, sus demezdi. Sen çocuksun, lafa karışma demezdi. Çocukların karşısına oturur, onları dikkatle dinlerdi. Aklınıza gelen her şeyi söyleyin. Büyüklerinizle konuşmaktan hiç çekinmeyin. Ama sakın kimseye yalan söylemeyin diyordu. Yalan söylemek çok kötü bir şeydir diye tembihliyordu. Çocuklarla arkadaş olurdu. Birlikte top oynardı. Onlarla omuzun, onları omuzunda gezdirirdi. Onlarla denizde yüzerdi. Vapuru, vapuruna çocuklar için salıncak kurmuştu. Bazen kendisi de sallanırdı. Çocuk olmak ne güzel diyordu. Plajda güneşlendiği bir gün oyuncak fincanlarıyla oynayan kız çocuklarını gördü. Kumdan pastalar yapmışlardı. Sen de bizimle oynar mısın diye sordular. Ben büyüğüm, oynayamam demedi. Beni oyunuza çağırdığınız için teşekkür ederim dedi. Yanlarına oturdu ve onlarla birlikte çay içiyormuş, kumdan pasta yiyormuş gibi yaptı. Oh, çok güzel olmuş, elinize sağlık dedi. Kızlar çok mutlu oldu. Annesi ve babası olmayan çocukları kendi çocukları gibi korurdu. Yoksul çocukları kendi çocukları gibi büyüttü. Onlara en güzel okullara gönderdi. Pilot, mühendis, öğretmen. Büyüyünce ne olmak istiyorlarsa onu olmalarını sağladı. Bir gün kırlarda gezerken küçük bir çocukla karşılaştı. Çocuk çobanlık yapıyordu. Koyunları otlatıyordu. Ailesi yoksul olduğu için onu okula gönderemiyordu. Bu yüzden okuma yazma bilmiyordu.
Elbiseleri çok eskiydi. Ayakkabıları yırtıktı. Mustafa Kemal ona ismini sordu. Çoban çocuğun ismi de kendi ismi gibi Mustafa'ydı. Seninle adaşız dedi. Kendisine yeni ayakkabı alması için harçlık vermek istedi. Çocuk kabul etmedi. Mustafa Kemal neden kabul etmiyorsun diye sordu. Çocuk cebinden bir avuç ceviz çıkardı. Bunları alırsam ben de harçlığı alırım dedi. Karşılıksız para almak istemiyordu. Mustafa Kemal çoban çocuğun bu davranışını çok beğendi. Aferin dedi. Okula gitmek ister misin diye sordu. Çoban Mustafa'nın mutluluktan gözleri parladı. Çok da çok isterim dedi. En güzel ayakkabılar, en güzel elbiseler alındı. En güzel okullara gönderildi. Çoban Mustafa büyüdü ve subay oldu. Mustafa Kemal Atatürk kendisine mektup yazıp merak ettiklerini soran çocukların mektupla yanıt veriyordu. Fotoğraf gönderiyordu. Görmeyen, konuşamayan, duyamayan engelli çocuklar için okul açtı. Onlar da gören, konuşan, duyan çocuklar gibi okuma yazma öğrenmesini sağladı. Mustafa Kemal Atatürk çocukların hep çok mutlu olmaları için çalıştı. Dünyada ilk defa Mustafa Kemal Atatürk çocuklara bayram armağan etti. yirmi üç Nisan'ı çocuk bayramı yaptı. Her yıl yirmi üç Nisan günü çocukların günü oldu. Ve bu hikayemiz burada bitti arkadaşlar. Seviyorum sizi.